Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Ve salatu ve selamu ala Resulina Muhammedin emin ve ala alihi ve sahbihi ecma'in. Amma ba'd. Tezhib'te de şeye geldik. E, Cuma namazını e, okuyorduk. İşte Cuma namazının e, vücub olma şartları, kılınma şartları, onları okuduk. Şimdi inşallah farzlarına geldik. Ve faraiduha thelâthe. Cuma'nın farzları üçtür. Hutbetani, iki hutbe, yakumu fihima, e, o iki hutbede ayakta olacak ha, hatip yani imam, ve yeclisu beynehuma, aralarında da hani iki hutbe arasında dua falan okuyoruz ya, o iki hutbe arasında da oturacak hatip. Bunun delilimize de üç nolu ben kitabıma göre dipnot. Ravel Buhari ve Müslimun an İbni Ömer radıyallahu anhuma. İmam Buhari ve İmam Müslim Hazreti Ömer'in oğlu Abdullah bin Ömer'den rivayet etmiş. Allah onlardan razı olsun. Kâle demiş ki kânen nebiyyü sallallahu aleyhi ve sellem, Efendimiz aleyhissalatu vesselam yahtubu kâime, ayakta hutbe okurdu. Thumme yak'ud, sonra otururdu. Thumme yakum, sonra tekrar ayağa kalkardı. Yani ikinci hutbe için. Kema tef'alûnel an, şu an yaptığınız gibi demiş İbni Ömer radıyallahu anh. Ee, devam ediyoruz. Ve en tusalla rak'ateyni, hutbeden sonra iki rekat namaz kılınması. Ee, bir nolu dipnot e, burada. Lil icma'i. Bu konuda zaten icma var. Hem sahabenin icması var, hem sonraki alimlerin icması var. Ve lima ravahu Nesai ve gayruhu. İmam Nesai ve diğerlerinin rivayet ettiği, yani Ömer radıyallahu anhu, Hazreti Ömer'in kendisinden yaptıkları rivayette kala demiş: Salatul cumu'ati rak'atani ala lisani Muhammedin sallallahu aleyhi ve sellem. Peygamberimizin dili üzere cuma namazının iki rekat olduğunu söylemiş, rivayet etmiş Hazreti Ömer. Tabi fi cemaat. İki, baş, iki rekat ama tek başına değil, münferiden kılınamaz cuma namazı. E, cemaatle beraber kılınan iki namaz. E, e, o da iki nolu dipnot. Lienna, çünkü lem tusalla fi asrin nebi sallallahu aleyhi ve sellem vel hulefâir raşidin illa kezalik. Çünkü hem Peygamber Efendimiz aleyhissalatu vesselamın döneminde, o ya hayatta olduğu sürece, hem de Hulefai Raşidin dediğimiz halifelerin döneminde ancak böyle kılınmış. Bu da hem icmayı ifade ediyor, hem de dediğimiz gibi yani Peygamber Efendimiz'in sürekli yaptığı bir amel onun için bir şart, bir hüküm haline geliyor. Bir de e, Hulefai Raşidin döneminde de hep böyle kılmış, böyle nakledilmiş. Dolayısıyla bu neyi ifade ediyor? Bu da şart olduğunu, farz olduğunu bize gösteriyor. Bir de وَلِمَا رَوَاهُ Ebu Davud an Tariq ibn Şihab radıyallahu anhu anin Nebi sallallahu aleyhi ve sellem. Ebu Davud'un rahmetullahi aleyh Tarık bin Şihab radıyallahu anhu'dan peygamberimizden şöyle naklediyor. El cumu'atu hakkun vacibun ala kulli muslimin fi cemaatin. Tabi burada direkt cemaat lafı, lafzı geçiyor.
Diyor cuma namazı e, vacip bir haktır, yani farz bir haktır, bir, bir sorumluluktur. Ala kulli müslimin, her Müslüman üzere fi cemaatin, cemaat içe, yani cemaatle beraber. Bu da onu ifade ediyor. Ve heyetuha, heyatuha, heyetleri, yani heyet dedik hani terk edilse bile hani şey olmayan bir sünnetlerdir. Yani sünnet kısmından sayılırlar. Erba'u hisalin. E, Dört haslettir, dört özelliktir diyelim. El guslu, yani cuma namazı, cuma namazı sabah namazından sonra ta işte cumaya yakın vakte kadar devam eder bu. Yani yıkanmak, gusül almak, normal boy abdesti almak. Ve tanziful cesedi, yani bedeni temizlemek, e, e, varsa kir, yani şey, kötü koku bunları gidermek. Ve lübsu thiyabil bid, yine beyaz elbise giymek mümkünse. Ve ahdu zufur, tırnakları kesmek. Ve tib, ve güzel koku sürünmek. Buna dair bizim delilimiz nedir bu söylediğimiz dört sünnete? Ee, An Selman radıyallahu anh. Selman-ı Farisi radıyallahu anh'dan gelmiş. Kale demiş ki, kâle Nebi sallallahu aleyhi ve sellem, Peygamber Efendimiz şöyle buyurdu. La yagtasilu raculun yevmel cumu'ati. Diyor hiçbir adam yoktur ki cuma günü gusül alsın, yani boy abdesti alsın. Ve yetatahharu ma istata'a min tuhrin. Ve elinden geldiğince temizliğini yapsın. Ve yuddehinu min duhnihi, güzel kokusundan işte yağından sürünsün. Ev yemussa min tibi beyt, ya da evinin kokusundan, güzel kokusundan mesela e, üzerine sürsün. Thumma yahruca, sonra çıksın. Fela yufarriqu beyne ithneyni, iki kişinin arasını ayırmasın, yani aralarına girip onları rahatsız etmesin. Thumma yusalli ma kutibe lehu, sonra kendisine yazılan, yani farz kılınan iki rekat cuma namazını kılsın. Thumma yansutu, sonra sussun. İzâ tekellemel imam, hani imam hutbe okuduğu zaman illa bunları yapmasın ki illa ancak gufire lehu, ona bağışlanır. Ma beynehu ve beynel cumu'atil uhra, o cuma ile önceki cuma arasındaki bütün günahları bağışlanmış olmasın. Yani bağışlanır. Dolayısıyla bu hadis de bize neyi ifade ediyor? Gösteriyor ki bunlar hepsi sünnettir.
Hocam bu la nefi cins midir? La yaktasil.
La yaktasilu normal nefidir.
Nefi.
E, illa onu kırıyor. Böyle yapmasın ki illa bağışlansın. Yani böyle yapsın ki bağışlansın manasında. Şimdi mastata'a min tur, yani ma emkenehu min tanzifin. Temizlikten ne imkanı varsa, ne yapabiliyorsa, mesela ke kasi zıfır, mesela tırnaklarını kesmesi, ondan sonra şarı, bıyıklarını kısaltması ve halkıl anat, yani etek tıraşı olması ve gayri zalik, işte koltuk altı tıraşıdır, işte saç maçıdır, şuyudur, buyudur. Yani temizlik adına ne yapabiliyorsa yapsın manasında. Yemussu min tibi beyt, yani yetatayyebu min tibi zevceti. Subhanallah. Yani eşinin kokusundan bile kullanabilir diyor, güzel kokmak için. Tabii günümüzde bu biraz ayrıştırılmış ama kullanılabilir. Eğer başka koku bulamıyorsa yeter ki güzel kokmak adına bunu kullanabilir. Ma kutibe yani ma kuddire lehu min salati neflin.
Gerçi biz cuma namazı dedik ama bu farziyetten öte demek ki yani Allah'ın takdir ettiği kadar sünnet namaz. Artık iki rekat tahiyyetül mesciddir bu, bu tarz e, kılar e, diyoruz. Ve inde Ahmed, Ahmed bin Hanbel rahmetullahi aleyhin yanında işte şöyle bir şey. Ve lübsu men ahsana min ahsani ahsani thiyabi, yani en güzel elbisesinden giyinsin diye devam ediyor. Vel afdal en tekuna thiyabu biydan, yani elbisenin beyaz olması en güzelidir, en üstünüdür. Lima ravahu İbni İbn Abbas radıyallahu anhuma ennehu sallallahu aleyhi ve sellem kal elbis ilbesu min thiyabikumul beyad, elbiselerinizden beyaz olanı giyinin. Fe inna min hayri thiyabikum, çünkü o en güzel elbiselerinizin en güzelidir, en iyisidir. Ve keffinu fiya mevtakum, ve o beyaz elbiselerde de ölülerinizi kefenleyin. Bu da neyi gösteriyor? Demek ki beyaz giyinmek sünnettir. Ve an Ebi Hureyre radıyallahu anhu enne Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem, Peygamber Efendimiz idi neydi? Kana yuklimu ya da yukallimu azfarahu, tırnaklarını keserdi. Ve yakussa şaribehu, bıyıklarını kısaltırdı. Yevmel cumaati, cuma günü, kable en yahruce ila salah, cuma namazına çıkmadan önce diyoruz. Yine teferrede ve hasli bu rivayetler tamam. Burada artık rivayetlerle ilgili konular. Ha ve an Ayşe'te arada o, o da var e, parantezlerin dışında. E, radıyallahu anhu, anha e, kalet e, kâle Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem, Hazreti Ayşe annemiz Allah ondan razı olsun diyor ki Peygamber buyurdu. Men kalleme azfarahu yevmel cum'ati, kim cuma günü tırnaklarını keserse vukiye min su'in ila misliha, yani ta diğer cumaya kadar diyor kötülüklerden korunmuş olur diyoruz. Evet, bu e, bu şekilde sünnetliğini biz bunlardan çıkarıyoruz. Bunu da okuyalım mı? Bitirelim. Salatul İdeyn'e geçelim. Ve yustahabbul insatu, susmak, yani insat e, dinle, e, susarak dinlemek manasında. Yani e, susmakla beraber hani hatibi konuşan imamı dinlemek, e, susup dinlemek müstehaptır, yani sünnettir. Fi vaktil hutbeti, hutbe esnasında. Bunun delili de e, bir nolu dipnotta diyor ki وَقَدْ وَقَدْ دَلَّ عَلَى كَرَاهَةِ الْكَلَامِ, yani hutbe esnasında konuşmanın mekruh oluşunu gösterir. Ma ravâl Buhari ve Müslimun an Ebi Hureyre radıyallahu anh ennen Nebiye sallallahu aleyhi ve sellem kal. Peygamberimiz şöyle buyurmuş. İzâ kulte li sahibike yevmul cumu'ati ansit. Sen diyor cuma günü imam hutbe okurken vel imamu yahtubu, imam hutbe okurken e, sen arkadaşına sus desen bile ya da dediğin zaman fakat lagavte. Sen de boş konuşmuş olursun. Yani dolayısıyla kimseyi uyarmayacaksın da. Dinle, sus ve dinle diyor Peygamberimiz. Ve inde Ebi Davud min rivayeti Ali radıyallahu anh, Ebu Davud'un Hazreti Ali'den yaptığı rivayette ise ve men kâle yevmel cumu'ati li sahibi sah. Sah da bir mana sus manasındadır. Sah ders arkadaşı, yani sus ders arkadaşına fakat laga muhakkak boş konuşmuştur. Ve men laga feleyse lehu fil cumu'ati tilke şey'un. Yani diyor eğer boş konuşan kişi için bu cumasında herhangi bir şey yoktur. E yani lem yahsul lehu el fadlul matlub. O istenen o fazilet, o hayır hasıl olmaz. Ve sevabul mercu, o umulan sevap hasıl olmaz. Ve leğu leğu nedir peki? Huve ma la yahsunu minel kelam. Kelamdan güzel olmayan, yani istenmeyen söz, hoş olmayan söz mana, yani boş söz. Günümüz Türkçesine çevirdiğimizde sah yani uskut manasındadır. Ee, devam ediyoruz. وَمَنْ دَخَلَ وَالْاِمَامُ يَخْتُبُ. Yani sünnettir. Yani imam içeri girdi, camiye girdi, baktı ki imam hutbede, minberde hutbe okuyor. Salla rek'ateyni hafifeteyni. Hafif iki rekat e, namazını kılacak. Thumma yeclis, sonra oturacak. Bunun delili nedir? An Cabir radıyallahu anhu kal ca'e Süleykun el-Gatafani yevmel cumu'ati. Bu e, isimdeki herhalde sahabe midir? Bu şahıs diyor geldi ve Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem yahtub. Geldiği esnada, camiye girdiği esnada Peygamber Efendimiz hutbe okuyordu. Fecelese, oturdu. Fekale lehu, Peygamberimiz ona dedi ki ya Süleyk kum ferka'a rak'ateyn ve tecevvez fihima. Yani diyor kalk diyor iki rekat namaz kıl. Onda tabi diyor biraz yani tecevvez yani tehaffef manasında yani e, hafif kıl. Thumma kal İzâ câ ahadukum yevmel cumu'ati, diyor sizden biri cumaya geldiği zaman vel imamu yahtub, İmam hutbe okuyordu. Yani imamın hutbe okuduğu esnada camiye gelirse fel yerka'a rak'ateyn, iki rekat namaz kılsın vel yetecevvez fihima, onda takfif yapsın. Yani acele kılsın. Tabi aceleden kastımız şimdi söyleyeceğiz inşallah, zaten söylüyor. Yetecevvez yani yuhaffif manasındadır. Burada yetecevvez yani hafiften kastımız nedir? Yani fıkıh kitaplarında geçer. Hafiften kasıt yani hafif iki rekattan kasıt e, sadece farzlarla yetinmek. Mesela Fatiha ile yetinmek, zamm-ı sure okumamak. İşte mesela diyelim Sübhane Rabbiyel Azim icabında bir kere söylemek. Hani e, tahiyyattan sonraki duaları okumamak. Yani sadece namazın içindeki rukunlarla, farzlarla e, iktifa etmek takfiften kasıt odur. Burada duruyoruz. Allah razı olsun.